Evet dostlar, aksiyon kameramızı ayarladık. Bir sürüş videosu çekelim diyoruz. Şimdiki bu motosikletle boşa almadan çalışmıyor. 4'te 3'te 2'de 1'de boşa almadan kesinlikle çalışmıyor. İkincisi, bakın ayağı kapattığım anda stop ediyor. Motorun sesini duyuyorsunuz. Gayet stabil çalışıyor. Tabii şu devir göstergesinde oynaklık oluyor da bundan da 10 numara performans beklemek. Yani bu sürekli oynuyor. Yani bu stabil hiçbir zaman olmuyor. Şimdi ufak bir sürüş yapalım. Aynalarımızı ayarlayalım. Al. Bismillah. Evet, kameranın açısını göstergeye göre ayarladım. Şimdi size enteresan bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu motosikletin hız göstergesi doğru gösteriyor. Hiçbir Çinli'de görülmemiş bir şey. Bu motosikletin devir göstergesi, hız göstergesi, kilometresi doğru gittiği kilometre. 2'deyiz. Biraz gaz açayım. Bakın rampa çıkıyorum, vites değiştiriyorum. 3'teyim ve rampayı çıktım, 3'ten devam ediyorum. Evet dostlar. Üçüncü vites.
Dişlimiz ön 14, arka 36. Ön 15, arka 41 orijinal denedik. Pek o da kurtarmadı. Yani en ideal dişli oranı ön 14, arka 36 arkadaşlar. Bakın. Güzel. Evet. Rüzgar sesi gelebiliyor ama daha mikrofon alamadık GoPro'muza. Maşallah var, 1500 lira mikrofon adaptörü, bir de mikrofon 2000 lira alacağız inşallah. İkinci vites 9000 devir. Üçüncü vites rampa yukarı arkadaşlar. Rampa yukarı, hafif rampa yukarı gidiyoruz. Dördüncü vites 75. Halen rampa yukarı. Bakın frenlere bakın. Çok iyi tutuyor frenler. Yaklaşık 6000'den sonra titreşim artmaya başlıyor. 7000 8000'den sonra da iyice çoğalıyor. Yani bu motorla şehirler arası sıkıntısız seyir hızınız 70-75 olacaktır. Yani uzun süre 80'lerde falan gidemezsiniz. Yine rampa yukarı arkadaşlar. Üstünde 110 kiloya yakın yük var bu motorun. Ve rampa yukarı. Üçüncü vites 4 atladı, yine çekiyor gördüğünüz gibi. Yani iki kişi falan kullanacaksanız 14-36 dişli oranı başarılı. Evet.
6000, 7000'den sonra bariz biraz artıyor. Ama eldikler falan o kadar çok titremiyor yani. Mondial kaplardan çok çok iyi durumda yani titreşim. Poponun da az titreşiyor yani hani. Yani bununla uzun yol yapılır mı diye soran arkadaşlar var. İşte böyle 70, 73, 75 bu hızlarda uzun yol gidebilirsiniz arkadaşlar. Tabi 90-100 de gidilir de 90-90 rampa aşağı gidilir tabi. Yorar. Şimdi size biraz kendimden bahsedeyim. Benim lakabım Seyyah arkadaşlar. 20 yılın üstünde motosiklet tecrübem var. Ve 25, 26, 27 tam sayamadım. Çinli, Hintli, Japon birçok markayı kullanarak deneyimledim. Yani kendi alıp binmediğim motorlarda da arkadaşlarımızın, kulüp arkadaşlarımızın veya kendime ait kulübüm de vardı benim İzmir'de. Hepsini deneyimleme şansım oldu. Yani birçok motosikleti deneyimleme şansım oldu arkadaşlar. Yani Harley'inden Goldwing, Honda Goldwing'inden zaten MC700 falan aldım bindim ben onlara. Shadow'dur, Dragstar, Chopper, Cup, Çinli, 250 bütün motorlara bindim arkadaşlar. Yani motosiklet benim hayat tarzım. Milyon kilometrenin üzerinde tecrübem var. Benim söylediğim şeylerde yanlışlık olmaz. Tabii bazıları okuduklarıyla, 3 günlük motorcularla dinledikleriyle bana o öyle deyip böyle deyip itirazda bulunuyorlar, yorum yapıyorlar. Ya yapsınlar, böyle öğrenecekler tabii ki de. Bir şey diyorsan %90 doğrudur arkadaşlar. %90, %10 her türlü hata payı vardır. %100'lük bir şey olmaz. Ama şu motosiklete dönersek, yani bakın bu şehir içinde, köyde, kırsalda, kasabada, Arazide yani ya 20-25 santimetre yüksekliğindeki şeylerden hoplayıp zıplıyorsunuz ya, düşünsenize. Kap yani, hani tabii ki scooter olsun istenir. Bas gaza gideyim, hiç vitesle uğraşmıyorum ama scooter'la bu kaldırıma mesela çıkabilir misiniz mesela buraya? Ben buraya çıkarım, buradan hoplarım, öbür tarafa geçerim. Bakın şimdi mesela şu kaldırıma şuradan çıkalım. Bakın şimdi. İşte bu yükseklikten de böyle hiç değdirmeden hoplarsın. Yani trafik mi kapalı? Çık kaldırıma devam et. Onun için kaplar, ben kap tercih ediyorum, seviyorum. İkinci motor olarak. Şu an benim Dominar 400 motosikletim var. Nasip olursa onu da büyüteceğiz. Ama ekonomik şartlar biraz zor gibi gösteriyor. Çünkü bir motora da 500 bin 600 bin para bağlayıp kapının önünde bırakmak bana biraz sıkıntı geliyor. Çünkü benim iki defa motorum çalınma şeyi oldu. Teşebbüsü oldu. Bir tanesinde yakalandılar. Yani hırsızlığın cezası az olduğu için hırsızlık çok fazla miktarda var yani. Hani adamlar giriyorlar, 3 ay sonra geri çıkıyorlar arkadaşlar. Evet. Top speed yapacağım bir daha da hani bir araba geliyor, şuradan bir top speed yapayım bakayım. Birden kaldırayım. Evet. Top. Hala kafa atıyor. Hay Allah. Neyse araç çok anladınız motorun nasıl iyi gidiyor arkadaşlar, iyi gidiyor. Şu motorun üstünde 60-70 kilo bir insan olsa az önce benim 80'e geldiğim yerde 100'e gelmişti. Bu videoları çekmek için bir hazırlığım yok. Metin de hazırlamıyorum. İçimden ne geldiyse ona göre konuşuyorum. Yani nelere değineceğim falan not almıyorum. Tamamen spontane olarak anlatmaya çalışıyorum sizlere. Hatalarımız olabilir, dilimiz sürçebilir. Affola arkadaş.